Yuvarlak masa ve sandalye seti, toplam 1,750 lira fiyatı. Granit 7 parça tencere seti, içerisinde 2 adet tencere, 1 adet karnıyarık tenceresi ve 1 adet tava bulunmakta, toplam 695 lira. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet yonca, 1 adet baton ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 219 lira. Philips 50 inç Ultra HD Smart Deck TV, 3 yıl garantili, 9499 lira. Altılı çerezlik ve kahvaltı sunum tabağı, 70 lira. Lava döküm yuvarlak tencere, 24 santim boyutunda, 560 lira fiyatı. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet yonca, 1 adet baton ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 219 lira JPG. Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi 10 lira. Desenli çerçeve, 80 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kek fanusu, 24 santim boyutunda, 60 lira. Polosu el örgü ipi, tanesi 20 lira. Kek fanusu, 24 santim boyutunda, 60 lira. 9 parça granit tencere seti, toplam 650 lira fiyatı. Farklı renklerde polosu örgü ipi, tanesi 35 lira. Gül desenli ve standlı baharatlık, 235 lira. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 299 lira. Tek kişilik çok amaçlı örtü, 235 lira fiyatı. Mutfak masası, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 499 lira. Çift kişilik 3'e katlanabilir sünger yatak, 240 lira. Fakir markasına ait toz torbasız elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 1980 lira. Porselen standlı 7 parça baharat takımı, 320 lira. Dalga desenli tül stor perde, 100 x 200 santim ölçülerinde, 60 lira. Boncuklu altılı kahve yanı sunum tepsisi seti, toplam 120 lira. Ahşap standlı altılı baharat seti, toplam 75 lira. 12 parça çini desenli ve porselen tabaklı çay bardağı seti, toplam 105 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet pasta tabağı ve 6 adet kase bulunmakta, toplam 800 lira. Ortopedik yaylı yatak, 90 x 190 santim ölçülerinde, 380 lira.
Yuvarlak tepsi, 35 santim boyutunda, 45 lira fiyatı. Paşabahçe 8 adet çerezlik kase takımı, toplam 165 lira fiyatı. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 800 lira fiyatı. Kadın cüzdanı, tanesi 85 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Emsan 7 parça granit tencere seti, arkadaşlar içerisinde 1 adet tencere, 1 adet tava, 1 adet karnıyarık tenceresi ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 950 lira. Teflonlu ve delikli pizza tavası, 26 santim boyutunda, 20 lira. Çift taraflı ve soft yorgan, 450 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Philips 50 inç Ultra HD Smart LED TV, 3 yıl garantili, 9499 lira. Ortopedik yaylı yatak, 90 x 190 santim ölçülerinde, 380 lira. Bambu çift hazneli çamaşır sepeti, 260 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Üçlü doğrayıcı satır seti, toplam 275 lira fiyatı. Çiğ köfte tepsisi, 55 santim boyutunda, 120 lira. Metal ayaklı kahve yanı lokumluk, şekerlik altılı set, 150 lira. 10 gözlü çekmece içi çorap düzenleyici, 15 lira fiyatı. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, 120 lira fiyatı. Sessiz mekanizmalı duvar saati, 36 santim çapında, 60 lira fiyatı. 6 adet boncuklu sunum kahve seti, toplam 149 lira fiyatı. 8 parça 6 kişilik pasta takımı, toplam 520 lira. Toprak tencere, 24 santim boyutunda, 145 lira fiyatı. Emaye kek kalıbı, 28 santim boyutunda, 90 lira fiyatı. Elektrikli kavurma sacı, 2 yıl garantili, 380 lira. Kaymaz tabanlı ve yıkanabilir ikili banyo paspası, 75 lira. Cam kapaklı çelik demlik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, 180 lira fiyatı. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 85 lira. 12'li muffin kalıbı, 15 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 290 lira fiyatı. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 85 lira.
Dijital baskılı koridor halısı, 100'e 200 santim ölçülerinde, 245 lira. 5 parça pasta servis sunum seti, içerisinde 1 adet çift katlı kurabiyelik, 3 adet kayık sunum tabağı ve 1 adet ayaklı servis standı bulunmakta, toplam 70 lira. Temperli fırın kabı, 30 santim boyutunda, 75 lira. 12'li muffin kalıbı, 15 lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 85 lira. Lüks şark kilim, 80'e 160 santim ölçülerinde, 180 lira fiyatı. 24'lü kare erzak saklama kabı seti, toplam 130 lira. 6 adet porselen kupa bardak seti, toplam 390 lira fiyatı. Dekoratif sunum tepsisi, 80 lira fiyatı. 5 hazneli ve kapaklı plastik kahvaltılık, 95 lira fiyatı. Delikli pizza tavası, 30 santim boyutunda, 150 lira. Üçlü beyaz kavanoz saklama kabı seti, toplam 85 lira. Altılı bambu kapaklı cam kahvaltılık seti, toplam 100 lira. Bambu kesme tahtası, 90 lira fiyatı. Yoğurt mayalama seti, içerisinde 1 adet emaye tencere ve 6 adet mayalama kabı bulunmakta, toplam 265 lira. Elektrikli kavurma sacı, 2 yıl garantili, 380 lira. 8 parça çelik tencere seti, 750 lira fiyatı. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, 95 lira. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 35 lira. 13 parça tencere set, granit kaplamalı, 699 lira. Altılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam 45 lira. Lal bade 24'lü karışık bardak seti, toplam 219 lira. Desenli döküm cezve, 120 lira fiyatı. Beşli döküm muffin kalıbı, 80 lira fiyatı. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 35 lira. 13 parça çini desenli renkli çay seti, toplam 180 lira fiyatı. Emsan döküm kek kalıbı, 24 santim boyutunda, 240 lira fiyatı. Şeffaf askılık, 4 tanesi toplam 35 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Lira. Kütahya'dan 6 adet seramik çorba kasesi seti, toplam 70 lira. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, toplam 1199. Dekorlu 12 parça çay bardağı takımı seti, toplam 28 lira.
Berlin 3,5 litre ve 7 litre kapasiteli 2 adet düdüklü tencere, toplam 540 lira. Manolya çiçeği bileklik, 120 lira. 6 parça mutfak havlusu seti, toplam 45 lira fiyatı. Metal ayaklı üçlü zigon sehpa takımı, 230 lira fiyatı. Karaca 7 parça baharat takımı, 299 lira fiyatı. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 80 lira fiyatı. 12'li erzak saklama kabı seti, 195 lira. Cam kapaklı çelik demlik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, 340 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. Galvaniz mini kova, 75 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 12 adet etiketi metal kapaklı kavanoz seti, toplam 80 lira. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Mini dikiş seti kutusu, 50 lira fiyatı. Arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan Panduf, 36 ile 41 numara aralığında bulunmakta, 95 lira fiyatı. Granit tava, 22 santim boyutunda, 140 lira. Philips 50 inç Ultra HD Smart LED TV, 3 yıl garantili, 9499 lira. 10 adet karışık el örgü ipi seti, toplam 179 lira. Desenli altılı pasta tabak seti, her biri 21 santim boyutunda, toplam 100 lira. 10 adet karışık el örgü ipi seti, toplam 260 lira. Fermuarlı peluş kışlık mont, XT'ye kadar beden bulunmakta, 210 lira fiyatı. 10 adet karışık el örgü ipi seti, toplam 260 lira. Kili yastık kılıfı, 50'ye 70 santim ölçülerinde, 40 lira. Dijital baskılı kaymaz tabanlı halı, 120'ye 180 santim ölçülerinde, 160 lira.